Havaların soğuması ve kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte ısınmada soba kullanan vatandaşlar soba esnafının yolunu tuttu. Artan maliyetlerin soba fiyatlarını da yükselttiğini belirten esnaf Mustafa Emre Karabaşoğlu, malzemeleriyle birlikte en düşük fiyatlı sobanın 1500 lira olduğunu söyledi. Karabaşoğlu konuyla ilgili şöyle konuştu.
Sobalara talep arttı. Kışın gelmesinden dolayı, doğalgaz fiyatlarının yüksek olmasından dolayı işlerimiz yeni yeni hareketlenmeye başladı. Geçen seneye göre fiyatlarımız çok çok yüksek. Yani iki katına katladı diyebiliriz. Çünkü işte yakın zamandaki bu doğalgaz zamları, elektrik zamları iş yerlerine, üreticilere dayalı. Ham madde fiyatları yükseldi. İşte enflasyon oranları yükseldiği için fiyatlarımız neredeyse geçen seneyle yarı yarıya fark etti. Alıcılar illaki tepkili. Yani her şeyde olduğu gibi normal karşılanamıyor henüz ama alışılacağını düşünüyorum. Yurt dışındaki doğalgaz sıkıntısından dolayı bizlerden de soba talepleri başladı. Görüşmelerimiz var. Ancak üretim Türkiye'ye göre ayarlanmış durumda, sınırlandırılmış durumda. Avrupa'ya cevap verme konusunda sıkıntı yaşanabilir, problem yaşanabilir. Hakeza bu örnek veriyorum pelet yakıtında, kömürde, odunda aynı sorunlar doğacaktır. Yani kıtlık yaşanacaktır, öyle söyleyebiliriz. İyi olacağını umut ediyoruz. Yani enflasyonun, rakamların, genel geçim düzeyinin diyelim, refah seviyesinin iyi olacağı umudundayız. Yaklaşık 600-700 liraydı. Bu sene minimum 1200 liradan başlıyor. Bu sene 17-18 bin civarında yaklaşık. Geçen yıl 6-7 bin olsa gerek. Fiyatlar sobayla bitmiyor. Yani soba fiyatlarında ekstra olarak kullanılan borusu, altlığı, işte arkasına kullanılan ıskesi vesairesi. Örneğin bir boru bugün kahverengi standart boru dediğimiz boru 35 lira. Sobanın altlığı 100 lira, arkalığı 50, 60, 70 lira. Yani tek sobayla da bitmiyor. Örneğin bir eve 10 boru kullanılsa 350 lira. Minimum hesaptan. Yani sadece sobayla da bitmiyor. Ekstraları da var. Minimum söyleyecek olursak en az 1500 lira, 1700 lira para harcar. Minimum.